Elis Mina, ne yapıyorsun?
Ben de bakıyorum.
Hamur mu kuruyorsun?
Ben de böyle size size dede busu yapıyorum.
Poğaça yapacaksın. Aferin kızıma. Ojelerle de poğaça yapmak. Ne bileyim. Aferin. Evet, şovlarla yoğurma işlemimiz devam ediyor. Hem yoğuruyoruz hem şov yapıyoruz. Değil mi Elis Mina?
Evet.
Vay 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 vay. Harikasın sen. Bak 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 bak. Düşürürsün oraya, buraya koy. Kız buraya getir, korkuyorum düşürürsün. Buraya koy. Ağır ağır. Aferin kızıma.
Kim, kim yapıyor? Tatlı mı?
Hı hı.
Bu mu?
Evet.
Bu mu?
Evet, tepsiden geldi.
Dışarıda nerede?
Evet. Kız. Anneciğim ne yapıyorsun? Daha mayalanmadı o. Hayır hayır. Anneciğim bırakır mısın? Daha mayalanmadı o. Bir saat bekleyecek. Bırakır mısın? Kapat poşetini. Kapat. Tamam mı? Biraz beklesin. Mayalansın. Ondan sonra poğaçamızı yapacağız, tamam mı?
Hayır.
Hadi birazcık bekleyelim. Sabredelim.
Tamam.
Tamam.